Sen bizi borcuna köle olanlardan eyleme ya Rabbi. Alacağını erken isteyene hödük derler dedim mi? Dedim.
Sen beni kiminle karıştırıyorsun Emin amca? O sünepe evlatlarınla falan mı?
Benim evlatlarıma sünepe demek senin haddin değil. Benim evlatlarım çalışkan, ahlaklı, saf çocuklar.
Çaylar iki olsun ama.
Cezaevinden çıktığından beri onunla görüşüyor. Saklıyor ama biliyorum.
Bu güller senin için. Ben seni güldüren adamım hala. Hiçbir şey değişmedi.
Bana bak, yoksa asılıyor mu bu herif sana?
Yeni işin, yeni hayatın hayırlı olsun. Ama benim oğlumdan uzak dur.
Bizim senin korumana ihtiyacımız yok. Yok!
Baba yeni bölümüyle Salı Show TV'de.